Ru beş yenilenecek diyorsunuz. Ru beş yenilendi mi hocam? Ru beşi yenilendi, evet. İsviçreliler, ilim adamları bir buluş yapmışlar. Bezelyenin kökü, şey, reyhanın kökü. Almanlar da bir çalışma yapmış. Ee, bezelyenin filizi. Biri filizden, diğeri kökten çeşit çeşit üniversitede denemişler. Detaya girmiyorum. Çünkü bu milyon dolarlık proje. Biz zaten bunun üzerinde çalışıyorduk. Çok güzel. Yurt dışından getiriyorduk ham maddeyi. beş bin dolardı bir kilosu etken madde. beş bin dolar. Şimdi ondan daha kaliteli bir ürün ürettik. Daha kaliteli. O da bizim sırrımız içinde ne oldu? Nasıl üretildiği detaya girmeye gerek yok. Ru beş minisel kullanmak lazım.